Arkadaşlar öncelikle herkese selamünaleyküm. Ee, kutu açılımı yapacağız bugün. Pardon. Yani bu oyun benim çok sevdiğim bir oyun. O yüzden güzel ıstakam olsun istiyorum. Efsanevi kutulardan açacağız. Bu arada ee, bana indirim gelmiş reklamlarda. yüzde seksen dolar indirimi vardı yani. Görenler bence kaçırmasın. bin iki yüz doları otuz dört liraya aldım. otuz beş liraya. Hadi inşallah güzel şeyler çıkar. Başlıyoruz. Hmm, bin çip verdi. Kazı kazan. O iki oldu. Bu arada bir tanesini kayıtta olduğumu bilmeden açtım. Yine aynısı çıkmıştı, anka kuşu. Devam. Hadi güzel ıstakalarım olsun inşallah. Çok seviyorum ben bu oyunu. Eminim siz de seviyorsunuz. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar bu arada. Güzel. Böyle alalım. Hızlı hızlı açıyorum. Kazı kazanımız. Keşke birini tamamlasa ya. Olmayacak diye de korkum da var biraz. <laughs> Ama olur, bayağı bir dolarımız var inşallah. Abi hepsinden tek tek çıkıyor ya. <laughs> Hadi oğlum. Olamaz böyle bir şey. <clears throat> Hadi oğlum. Olsun. Eminim bir tanesini alacağız inşallah ya. Evet, iki oldu. Aksiyon ıstakamız. Hadi bakalım. Abi ya. Aha. Tekrardan alıyoruz. En azından ilerletiyoruz. Çevirme hakkımız, kazı kazan. Yapma be. beş bin. Oo.
Güzel. Çok iyi. İlerliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Dolarımız var biraz. Oy, çok iyisin adamım. Hadi son bir kaldı. Alıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada like atıp beğenirseniz. Bu arada ben müzik de yapıyorum. Onları da yanı sıra paylaşırım sayfamda. Yapma ya. Neyse. Yes be. Çok iyi. Son bir kaldı bunda. Dolarımız bitmeden bir tane bile çıksa yeterli olur. Oy, bu çok iyiymiş ya. Kristal bıçak ıstakası. Bakalım kaç tane dolarımız kaldı. altı yüz seksen. İyi, daha var. Güzel. Al abi. Bu sefer bir gelecek, inanıyorum arkadaşlar. Hadi. Bakalım inancımız doğru mu? Yani bu üçlü de birinden çıkacak gibi hissediyorum. Bu olmadı. Hızlı hızlı açacağım. Hadi geldi. üç oldu. Hadi. Ah be. Yapacak bir şey yok. Gidiyor dolarlar. <laughs> Ah be. Sark lila takası. üç bin bir tane. Gelmen lazım artık. Kankam. Yapma be. Ee, üç üç olanlar var yani. Son demlerini yaşıyorlar. Onlar gelecek inşallah.
Direkt açtım. Aslında direkt açmak iyi değil gibi. Tüh. Hmm. bin beş yüz çevirme hakkı iki oldu. Abi gidiyor. Ama gelecek ya. Bir tane bile gelse yeter ya. Oy, bu çok iyiymiş bu arada. Hadi oğlum. Yes, üç oldu. Çok iyi. üç dediğimiz çok oldu arkadaşlar. Yani hepsine dokunduk gibi. <laughs> Bu da üç oldu ama bu pek de güzel değilmiş hedef alması. Olsun. <coughs> Döndürü falan güzel. Bir daha alıyoruz. Hadi. Bir tane çıkarsa bırakacağım bu arada. Aa, biraz acelem var bu arada arkadaşlar. O yüzden, yoksa devam ederim. Ama çıkmamakta ısrarlı gibi. Ant, Anta, Anta, Atlantis takası. Gidiyor. Dolarlarımız gidiyor. Yapma be. Galiba bir tane açtım. Oy, açtık. Evet. Çok güzel. Ay, hem de lazer ıstakası. Abi harika ya. Bunu bir videoda görmüştüm. Adam çıkarmak istiyordu. Evet. Çıkardık arkadaşlar. Sonunda ve devam ki.
Evet, bir tane daha çıktı. <laughs> Anka kuşu. Arkadaşlar, video bu kadardı. İki tane ıstakamız oldu. Çok güzel bir şekilde videoyu inşallah beğenirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. yüz elli dolarımız da duruyor daha. Şöyle bakalım bir. Hediyeler veriyor. Çok güzel bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Siz de yazarsınız. Şanslı mıydım, değil miydim? Ben bayağıdır e, oynamıyordum oyunu. Bu ara yine, yeniden oynamaya başladım. Çok sevdiğim bir oyun gerçekten. Abi bakar mısın ya? Pro ne? Yok. Oy, çok iyi. Ha, bunları kullanmak için pro mu olmak gerekiyor?